Merhaba Balık TV izleyenleri. Bursa Karacabey'de Yeniköy sahilinde Longoz ormanlarındayız. Şu anda surfcasting yarışması yapılmakta. Yarışma henüz başlamadı. Evet, şu anda yanımızda Kocaeli Sportif Olta Balıkçılığı Spor Kulübü ile beraberiz. Başkanım, sizinle başlayalım.
Merhabalar, Kadir Cihan Pestil, Kocaeli Sportif Olta Balıkçılığı Spor Kulübü Başkanıyım. Arkadaşlarımızın ilk yarışması. Ben yıllardır bu iş hep Kocaeli, İzmir, Antalya, Mersin, Adana gibi, Osmaniye gibi illerimizin çalışmalarıyla dönüyordu. Ben yıllardır Bursa'dan bu hamleyi bekliyordum. Arkadaşlarımız sağ olsun taşın altına ellerini koydular. Bursa'da bir kulüp oluşturdular. Biz de kendi gücümüz yettiğince, kendi tecrübelerimizle, kendilerine destek olarak bu yarışma ilk defa yapılıyor burada. İlk defa yapılan bir organizasyon olarak baktığım zaman biz bu sene 6.sını yapacağız. Yani o gözle baktığım zaman gerçekten çok güzel hazırlandılar. Heyecanlarını gördüğüm zaman bizim ilk yarışmamızdaki o heyecanı görüyorum arkadaşlarımda. Hem başkanları olsun, hem yöneticileri olsun, hem tüm Bursa'daki bu işe destek olan sponsorlar olsun, hem İstanbul firmaları hem İzmit, Bursa firmaları çok güzel destekler sağladılar. Yarışmacılara bakıyoruz. Türkiye'nin her tarafından hemen hemen bütün kulüplerden, takımlardan hem kulüp olarak hem dernek olarak hem bireysel olarak katılımlar var. Arkadaşlar emeklerinin karşılığını alacaklar diye tahmin ediyorum. 15 dakika sonra yarışma başlayacak.
Evet.
İnşallah. Yani şu, denizin pazarlığı olmaz. Arkadaşlarım kendi elleriyle yapabilecekleri, etki edebilecek her şeyi çok güzel yapmışlar. Ellerine sağlık. Bu saatten sonra denize oltamızı atacağız. Ne çıkarsa puan tablomuza onu yazdıracağız. Aramızda çok çok tecrübeli arkadaşlar var. Yeni arkadaşlar var. Ama sonuç itibariyle baktığımız zaman çok güzel bir organizasyonla bugün beraberiz. İnşallah bundan sonra farklı illerimizden de, Çanakkale'den de, Edirne'den de, Tekirdağ'dan da bu hamleyi bekliyoruz ki biraz daha yayılabilelim. Sadece 8 şehir, 6 şehirde bu iş kısır döngü gibi dönmesin. Farklı şehirlerimizde de, Karadeniz'de özellikle bu organizasyonları bekliyoruz. Camiaya buradan bir mesaj vermiş olalım. Teşekkür ediyorum.
Efendim, biz teşekkür ediyoruz. Bize soracak bir şey bırakmadınız. <laughs> Teşekkürler. Sayın Başkan Yardımcım, sizle de görüşelim. Sizler neler söylemek istersiniz?
Kocaeli Sportif Olta Balıkçılığı Spor Kulübü Başkan Yardımcısı İrfan Biricik. Siz de hoş geldiniz buraya. Sürpriz oldu birden çünkü oltalarımızı hazırlıyorduk. Başkanım özetledi. Sadece şimdi Bursa Kulübü'nün heyecanını evet gördük. Çok güzel çalışmışlar.
Onlarla bizim aramızdaki bir, şimdi Kadir söylerken aklıma bir şey, bir aramda bir şey hesaplama yaptım. Biz sıcağı sıcağına her şeyi yaşayarak öğrendik. Onlar izlediler, yaşadılar, tecrübe ettiler. Tecrübeleri direkt sahaya yansımış. Bunu gördük. Onlar bizden 1-0 öndeler diyelim. Ama bu işi milli takım düzeyine taşımak, federasyonlaşmak, dışarıda Kadir Başkan'ın bir 15-20 gün önce, bir ay önce Tunus'taydı. Tunus bizde hani ülke ekonomisi bizden belki başkanımın anlattıklarıyla ve duyduklarımdan söyleyeyim 50 yıl geride olmalarına rağmen bu disiplinde 50 yıl ilerideler diye bir şey söylemişti ki biz bunu bir camiayı bir araya getirerek, bu sektörü daha çok yayarak, Türkiye'ye yayarak milleti doğaya, insanlar dedi ki biz doğayı seviyoruz, doğaya çekiyoruz. Bunu yaşayalım. Ülkemizin üç tarafı denizlerle kaplı. Yani bunun nasıl milli takımı benim ülkemde olmaz? Ben bunu hazmedemiyorum. Türkiye'de spor kulübü olarak tescillenmiş bir Kocaeli Sportif Olta Balıkçılığı üyesi olarak çok mutluyum. Kendimi yani şanslı addediyorum. İnşallah bu camiaya, bu yeni yeni arkalarda, şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin başkanının dediği gibi tüm profesyoneller burada. Kah tanıyorsunuz, kah tanımıyorsunuz bilmiyorum ama yani aradaki amatörlerin de bunu örnek alacağını, bunu daha da yayılarak büyüklerimize, ülke büyüklerimizin duyacağı seviyeye geleceğini ümit ediyorum. Sizin kanallarınız vesilesiyle biz de kendi sayfalarımıza bunları yayınlamaya çalışıyoruz. Emeğinize sağlık diyelim, ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Öyle diyelim, ne diyelim başkanım?
Efendim hoş bulduk. Engin görüşleriniz için bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Bizim teşekkür ederiz.
Birçok katılımcı var, çok fazla talep var. Evet, burada yarışmacı görüyoruz.
Evet, 110 sektör var şu an.
Evet, 110 sektör var.
Detaya yer verelim. İlk yarışmada 110 sektöre hizmet verebilmek gerçekten büyük hem cesaret isteyen hem de ciddi anlamda efor sarf edilmesi gereken bir iş.
Evet.
Ama arkadaşlarımızı görüyoruz şu ana kadar problemsiz bir şekilde ilerliyorlar. Ya bakmayın yani böyle geliyoruz buraya, oltalarımızı açıyoruz, masamız burada, işte ekipmanlarımızı açıyoruz, start veriliyor, yarışmaya başlıyoruz ama bunun arka planda hazırlığı en az 5 ay.
Evet.
Ciddi bir emek var. O yüzden yani bu emeğe gerçekten teşekkür etmek lazım. Yani buradan bakıyorsunuz 2 kilometre, 2,5 kilometre yüzlerce olta var, yüzlerce yarışmacı var. Yani bu insanları buraya toplamak, buranın güvenliğini sağlamak, işte sektör çiziminden tutun, karargah kurulumundan tutun, işte batmış arabalar var, arkadaşları uyarmışlar.
Evet.
Onların tekrar kurtulması, yani bunlar kolay işler değil. Ve bunu ilk defa yapıyor arkadaşlarımız. O yüzden kendilerine, Naci Başkanıma ve tüm ekibine buradan bir kez daha teşekkür etmiş olayım.
Efendim bizler de çok teşekkür ediyoruz. Balık TV Bursa.
Evet Balık TV izleyenleri, şu anda Bursa'daki yarışmamızda Balık Zamanı YouTube kanalının kurucusu İsmail Altan'la beraberiz. Biz burada kendisini görmekten çok memnunuz. Kendisine soru sormuyorum, direkt mikrofonu kendisine veriyorum. Efendim nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Organizasyonu nasıl buldunuz? Neler demek istersiniz?
Ben daha önce birçok ilde turnuvalara katıldım. İlk defa Bursa'da ilk defa turnuva oluyor. İlk defa olmasına rağmen, acemilik dönemleri olmasına rağmen bence şimdiye kadar gittiğim en güzel turnuva. Çünkü cana yakınlar. Bu işi, bu hobi gerçekten çok seviyorlar. Yani biz bugün ne cumartesi. Yarışma şu an başladı. Bir saat oldu. Ben perşembe gününden beri buradayım. Beni bir gün ne telefonsuz, ne ekmeksiz, ne yemeksiz, ne çaysız bırakmadılar. Ben böyle ilgi alaka görmedim. Gerçekten de yani. Güzel bir sektör, güzel bir hobi. Bence herkesin yapabildiği bir hobi. Çünkü herkese hitap ediyor. Küçüğünden büyüğüne kadar. Eşinle, çocuğunla, babanla, annenle herkes yapabilirsin. Güzel bir tarafı bu ve terapi gibi bu. Gerçek anlamda terapi gibi bir hobi bu.
Efendim 6.30 gibi başladık. Yarışma başladı. Siz neler yaşadınız? Yarışmayla ilgili neler söylersiniz?
Ya bizim zaten buraya amacımız balık tutmak değil, dereceye de girmek değil. Ama gerektiği gibi avlanacağız, yine yarışacağız. Çünkü benim buraya gelmemin sebebi burada sağ olsun çok sevenimiz var. Israrla çağırıyorlardı. Gel Bursa'ya misafirimiz ol, av yapalım falan, tanışalım. Sırf onlarla tanışmak için, aynı ortamda olmak için geldim buraya. Gerçekten de iyi ki gelmişim. İyi ki o insanların güler yüzünü canlı yaşadık. Çok memnunuz.
Böyle organizasyonlarda bu şekilde yaşamak bizleri de memnun ediyor Balık Haber olarak.
Sizi de burada görmekten biz de gurur duyduk.
<laughs> Çok sağ olun efendim. Efendim YouTube kanalı kurma amacınız nedir? Adı neden Balık Zamanı? Bize bunları paylaşır mısınız?
Tabii ki de Balık Zamanı sadece bir isim. Yani o da yaptığımız işle alakalı olduğu için adı Balık Zamanı. Ama esas amacı bu hobiyi gençlerimize veya bilmeyenlere bildiklerimizi, tecrübelerimizi onlara öğretmek. Çünkü ben bir balıkçı olarak balıkçı insandan kimseye zarar gelmez gözüyle bakıyorum. Keşke dünyadaki herkes bu işi yapsa da dünyada kötü insan kalmaz gözü düşüncesi var bende. Onun için kanalı açtım. Elimden geldiğince sevdirmeye çalışıyorum ki gittiğim her yerde aileden biriymiş gibi davranılıyor bana. Bu da beni mutlu ediyor. Demek ki doğru yoldayız. Çizgimizi bozmadan devam.
Evet, farklı bir çizginiz var YouTube kanalında. Bunu neye borç, yani neye bağlamak istersiniz peki?
Bizim amacımız eğitici, öğretici. Ciddi anlamda hani biz bu hobiyi herkes yapabilsin diye elimizden geldiyse hem sevdirip hem öğretmek. Yani şimdi ortam biliyorsunuz ciddi anlamda kötü. Bilhassa gençlerimiz için. Gençleri biz bu hobiye alıştırırsak onlar da kötü alışkanlığından olmaz. Yani amacımız bu. Çünkü balığa alışırsa zaten ilk fırsatta boş zamanda balığa gitmek isteyecek.
Yani onun için kötü alışkanlığı da varsa bile mahrum kalacak. Onu unutacak bu sefer. Balığa daha çok aşık olacak, daha çok sevecek.
İzleyenlere, bizlere 7'den 70'e balığı sevdiriyorsunuz.
Ne mutlu bize.
Gençlerimize de örnek oluyorsunuz. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Faydamız oluyorsa topluma ne mutlu bize.
Çok teşekkürler.
Müziklerimiz var. Ben teşekkür ederim.
Yarışmada başarılar diliyoruz o zaman.
İnşallah.
Rast gelsin.
İyi akşamlar. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Salim Karabucak, Akdeniz Surfcasting Derneği'nin başkanıyım. Aynı zamanda ASOF Derneği'nin yönetimindeyim. Federasyonun yönetimindeyim. Şu anda Bursa'ya geldik. Bursa'daki yarışmadayız. Bursa'ya destek vermek babında genç arkadaşlarımızı teşvik etmek ve onlarla destek vermek için yaklaşık 1000 kilometrelik bir yol geldik. Bu arada dilim sürçer ya da şey yaparsak, çünkü dün akşamdan beri uyumadan turnuvadayız. Bu organizasyonda emeğe geçen bütün dostlarıma, arkadaşlarıma, Bursa Surfcasting Derneği'ne, hakeminden bütün değerli arkadaşlara ve dost bildiğimiz bu Surfcasting camiasında bir arada olmaktan çok mutluyum. Surfcasting güzel bir spor. Gençlere önerebileceğim bir spor. Aynı zamanda bu disiplinde avlanmak, şu anda yaptığımız şey yakala bırak. Yakala bırak olması gereken bir olay. Niye? Türkiye'deki denizlerdeki popülasyonumuzu arttırabiliriz. Üç tarafımız denizle çevrili ama balık popülasyonumuz istediğimiz düzeyde değil. Ve bunun içinde yakala bırak disiplini en azından meralardaki ya da illerin meralarındaki popülasyonu öğrenmemiz ve bunun üzerinde devletimizin çalışması için doneler elde ediyoruz. Ben de Adana'da Surfcasting Derneği olarak turnuva düzenliyorum. Bu turnuvada su ürünlerine hem tuttuğumuz hem de bıraktığımız, alıkoyduğumuz, çünkü biliyorsunuz tebliğler var. 5'e 1 ve 5'e 2 tebliğ olarak. Bunun üzerinden hangisine göre yaparsak, bunu tabii bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Serkan Başkanım, ASOF'un değerli başkanı Serkan Başkanım bizi bu konuda her zaman için aydınlatıp bizi yön veren bir büyüğümüzdür, abimizdir. Ona da teşekkür ederim aynı zamanda. Bursa'ya geldik. Dediğim gibi güzel dostlarla, arkadaşlarla hep beraberiz. Bu arada benimle böyle güzel bir röportajı yaptığınız için çok teşekkür ederim. Herkesin bilinçlenmesi ve Türkiye'nin daha iyi bir balık popülasyonunu elde edebilmesi için Bu doneler, dediğim doneler çok önemli. Biz dernek olarak da diğer derneklerdeki arkadaşlarımız ve ya da gruplardaki arkadaşlarımız da bunlara çok önem gösterdiğini düşünüyorum. Diyeceklerim bu kadar. Bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Efendim biz size teşekkür ediyoruz röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için. Adana'dan buraya kadar gelip ülkemizdeki amatör olta balıkçılığının, surfcasting disiplininin gelişmesine vermiş olduğunuz kıymetli katkılardan dolayı ben sizlere teşekkür ediyorum Balık TV adına.
Ben de çok teşekkür ederim Balık TV'ye. İyi günler diliyorum.
Merhaba Balık TV izleyenleri. Şu anda diğer bir takımımız olan Akdeniz Surfcasting Adana grubuyla beraberiz. Abi sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Esat Konuşan, Adana'dan geldim. Bursa'da ilk olan turnuvaya arkadaşlara desteğe geldik. Herkese rastgele diyorum. Yani elimizden geldiği kadarıyla sabaha kadar burada avlanacağız. Mera yeni bir mera, tanımadığımız bir mera. Adana olsa avcumuzun içi gibi biliyoruz ama burası ilk defa geldiğim bir mera. Bakalım kısmetse ne çıkacak göreceğiz zamanla. İleriki saatlerde çıkan balığı da göreceğiz. Tuttuğumuz balıkları da göreceğiz kısmetse. Kusura bakmayın, bu arada da vuruş alıyorum. Ondan dolayı kameraya bakamıyorum.
Tabii canım.
Şimdiden herkese rastgele. Balık TV'de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim. O zaman sizi çok tutmayalım.
Sağ olun abi.
Abi sizleri de tanıyabilir miyiz?
Ben Ümit Çiğitçi, Akdeniz Surfcasting Adana'dan katılıyorum. Bursa'ya ilk defa geldik. Bursa'daki yarışmanın ilk defa düzenleniyor. Bütün katılan yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim. Rastgele hepsine. Geldik, bir gün öncesi geldik. Bütün Türkiye genelinden arkadaşlarımız var. Burada sohbet ettik. Konular konuştuk. Muhabbet ettik. Bayağı bir özlem giderdik. Başka?
İlk defa yapılıyor burası.
Bursa'da ilk çok güzel organizasyon oldu.
Organizasyonu nasıl buldunuz?
İlk defa yapıyorlar. Bursa Surfcasting ilk deneyimi, yarışma turnuva düzenlemesi. Çok güzel ağırladılar. Çok güzel de yarışma başladı. İnşallah sabaha kadar güzel bir şekilde devam edeceğiz.
İnşallah efendim. Hazırlıklar tamamlanmış durumda.
Evet.
Zaten yarışmaya da başladık. Birçok katılımcı olacak. Yani zor.
Evet. İzmir'den, Antalya'dan, İstanbul'dan, Kocaeli'den, birçok şehirden, Osmaniye'den, Adana'dan çok katılımcı var.
Surfcasting.
Yani 210 tane yarışmacı var toplamda. Hepsine başarılar dilerim. Hepsi rastgele.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Erdal Uras, Bursa Balık Avı Tayfası'ndan katılıyorum yarışmaya. Kendimin de Facebook üzerinden bir Balık Avı Tayfası diye bir grubumuz var. Biz de yarışmanın tuzumuz olsun diye geldik. Elimizden geldiğince derece yapmak istiyoruz. Allah nasip diyoruz. Başka bir şey demiyoruz şu anda.
İlk defa yapılıyor Bursa'da organizasyon. Nasıl buldunuz?
Yani gayet başarılı buldum. Bu yarışma yapan arkadaşlar da benim arkadaşlarım, kendi arkadaşlarım ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Tabii ufak tefek eksikler olması normal. Ama şu anda güzel gidiyor yani. Ben beğendim. İnşallah böyle 1, 2, 3, 4 diye her sene devamı gelir inşallah.
Daha önce bu tarz yarışmalara katılıyordunuz zannedersem. İlk defa mı katılıyorsunuz?
Ben ilk defa katılıyorum böyle bir yarışmalara.
İlk defa katılıyorsunuz.
Yani çok davetiye aldım. Çok gittim. Osmaniye'den, Adana'dan, İzmir'den bu yarışmalar çok yapıldı da çok davet aldım. Gideyim mi gitmeyeyim mi diye. Tabii ki işlerimizden, güçlerimizden dolayı fırsat bulamıyoruz.
Doğrudur.
Anca bu zamana denk geldik. Bu da zar zor kendimize bir fırsat yarattık geldik. Ama geldiğimizde de değdi yani, iyi oldu. Hem arkadaşlarımızı görmüş olduk. Hem İzmir'den, ondan sonra Adana'dan gelen arkadaşlarımız var. Onlarla tekrar uzun bir zaman sonra hasret giderme imkanımız oldu. İyi oldu ya, güzel oldu. Yani şu an her şey güzel. Balık da olursa daha da güzel olacak yani.
Çok daha güzel olacak. Efendim rast gelsin diyelim o zaman.
Yani teşekkür ederim.
Efendim sizleri tanıyalım.
İsmim Uğur Sarı. Yine ben de Balık Avı Tayfası yöneticilerindeniz.
Hı hı.
Kendimize has bir grubumuz var. Bu balık sevdasına yaklaşık bir 10 yılı aşkın beraber yürütüyoruz. İlk defa dediğimiz gibi ilk defa böyle bir organizasyona katıldık. Organizasyonu düzenleyen arkadaşlarım zaten iş arkadaşlarımızdı bizim.
Hı hı, doğrudur.
Bu ortamı görmek için geldik biz de. Genellikle zaten İzmir, Çanakkale, Bodrum bu taraflarda avlanma şeyimiz oluyor. Tabii Bursa'da yanında. Güzel bir organizasyon. Yani ellerine, emeklerine sağlık. Yani herkes burada bir özveriyle çalışmış. Her şeyi dört dörtlük yapmaya çalışmışlar. Ya bundan fazlası can sağlığı diyelim.
Evet Balık TV izleyenleri, şu anda da bu güzide yarışmamızın hakemleriyle beraberiz. Genel hakemimizi yolda yakaladık. Kendisi çok yoğun ama biz çektik kendisini. Efendim bizlere kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Ali Kaya, Bursa Surfcasting Sportif Olta Balıkçılığı Başkan Yardımcısıyım.
Bursa'da, Karacabey'de güzel bir turnuva düzenledik. Osmaniye, Hatay, Antalya, Mersin, İzmir, İstanbul, Tekirdağ, her yerden yarışmamız var. Azerbaycan'dan var, yurt dışı olarak bir de Yunanistan'dan var. 108 takım var. Yani 216 kişi yapıyor. Güzel bir yarışma oluyor. Hem Bursa'mızın hem Karacabey'imizin tanıtımını yapıyoruz. Sağ olsun herkes geldi. Ayağına sağlık. Şimdi genelde burada balık olarak istavrit çıkıyor. Minekop çıkar. Çupra var şu anda. Çupra yakalıyorlar. Kırlangıç var, pisi var, kalkan var. Hatta şu anda da balık geldi, çağırıyorlar onları. Şimdi bu balık ölçme şeyini de balıkların bir limiti var. Onlara göre balıklar puanlanıyor ve santimlerine göre limitleri ölçülüyor ve balıkların hepsi suya iade oluyor. Yani hiçbir şekilde geri balıkları şey yapmıyoruz, yani alıkoymuyoruz. Zaten amacımız bu. Buraya gelen insanlar zaten balık tutuyor, profesyoneller çoğu.
Hı hı. Spor.
Yani amacımız bu zaten, yani insanlara balığı sevdirmek, doğayı sevdirmek. Bu şekilde yani.
Peki efendim, bu organizasyon için çok çaba sarf ettiniz. Ne kadar zamandır çalışıyorsunuz? Ne kadar zamandır bu emeğin peşindesiniz?
Normalde 6 aydır biz bu yarışmaya hazırlanıyoruz. Son 3 aydır da daha bir hızlı bir şekilde hazırlanıyoruz. Yani böyle kolay bir şey değil. Gerçekten zor bir şey, emek isteyen bir şey. Ama yani derneğimiz 30-40 kişi var. Hepsinin üstesinden geliyoruz. Yani sağ olsun Karacabey Belediyesi, Bursa Büyükşehir Belediyesi, sponsorlarımız var. Onlar da destek veriyor. Bir şekilde şey yapıyoruz yani.
Peki derecelendirmeyi nasıl yapıyorsunuz efendim? Onu tekrar sormuş olayım. Nelere dikkat ediyorsunuz?
Derecelenme balık limitleri var.
Şu anda da bir haber geldi herhalde.
İstavrit 13 santim, mezgit 13 santim, tekir 13 santim, ispari 13 santim, barbun 13 santim, mırmır 15, mercan 15, karagöz 15, çipra 20, diğer türler 25 santim. Diğer türler dediğimiz işte minekoptur, levrektir, mercandır, kırlangıçtır, eşkinadır. Bunlar diğer türlere giriyor. 25 santim olarak ölçülüyor ve bunların da puanlaması var. Mesela istavrit 13 santim 10 puan olarak değer kazanıyor.
Ona göre değerleniyor.
Mesela Çipra 20 santim 20 puan olarak öyle. Her santime de bir puan olarak ölçülüyor yani. Bu şekilde en çok puan toplayan birinci oluyor, ikinci oluyor, üçüncü oluyor, dördüncü oluyor. Ayrıyeten en büyük balığı yakalayana ödül var. İlk balığı yakalayana ödül var.
Hı hı.
Bu şekilde ödüllerimiz var yani. Böyle balığı dayıyoruz. Tam limitinde ölçüyoruz burada. Zaten burada da balık boyları var. Ona göre ölçüm yapılıyor. WhatsApp grubumuz var. Oradan direkt WhatsApp grubuna gönderiliyor. Kimin yakaladığı, kaç santim olduğunu. O şekilde karargahta ana merkezimizde şey oluyor.
Hepsi sistematik olarak.
Orada hepsi toplanıyor. Yarışma bittikten sonra puanlama bitiyor. Ondan sonra şampiyonlar belirleniyor yani.
Şimdi bir de sektörlerin hakemleri var. Şimdi yanımızda bir sektör hakemimiz var. Efendim, sizi de tanıyabilir miyiz?
Evet, Yunus Yücedağ, Bursa Surfcasting
Yarışmasının.
yarışmasının sektör hakemiyim. Ben burada 17 ile 20 arasındaki sektörleri inceliyorum.
Hı hı.
Tutulan balıkların ölçümlerini yapıp limitte olanları puanlama usulü cetvelde tutuyoruz.
Cetvelde tutuyorsunuz zannedersem, evet.
Cetvelde tutuyoruz. Limit dışıları da puanlamaya dahil etmiyoruz. İşte güzel bir organizasyon. Ben de ilk defa katıldım Bursa'daki bu organizasyona.
Daha önce hakemlik yapmış mıydınız?
Yok, yapmadım ama bir eğitim aldık bu turnuvaya hazırlanmadan önce.
Hmm.
Bu şekilde.
Efendim, sürdürülebilir bir balıkçılık örneği veriyoruz şu an burada.
Hı.
Niçin sportif olarak bu işlem yapılıyor? Niçin burada sportif olarak bulunuyoruz?
Bir kere burada bulunan bütün yarışmacılar profesyonel.
Evet.
Türkiye'deki bütün yasal limitleri bilen insanlar. Zaten bu amaçla yani burada balık tutup bunu pişirip yeme gibi bir dert yok kimsede.
Hı hı.
Sadece hobisini yaşamak için insanlar burada. Şehir yani kilometrelerce öteden geliyorlar.
Evet.
Dostluğu, işte bir arada olmayı, işte doğaya nasıl örnek olabilirim, bunun mücadelesini veriyorlar. Biz de zaten yarışmanın kuralları da bunlar. Herkes bunun bilincinde. Balık limit üstü dahi olsa özellikle büyük balıklarda sadece ölçümü yapılıp geri doğaya ait olduğu yerlere bırakılıyor. Tabii bu kadar yani söyleyeceklerim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim.
Tüm yarışmacı arkadaşlarımıza rast gelsin diyoruz o zaman.
Nasıl geçti? Küçük bir değerlendirme alalım mı?
Çok keyifliydi. Yani yorulduk ama yorulduğumuza değdi. Hani birincisini düzenledik.
Mera.
İlla ki bir eksiğimiz olmuştur.
Estağfurullah.
Onları daha da şey yapacağız tabii, eksiklerimizi görüp de.
Ben çok başarılı buldum ama. Söyleyeyim mi?
İyiydi.
Yani birinci yarışma, estağfurullah, birinci yarışma olması, ilk yarışma
Eksiğimiz olduysa affola herkesten.
Evet.
olması hasebiyle hani ilklerde biraz böyle tökezlemeler, bir takım amatörlükler.
Hı hı. Evet.
Hayır. Bir özel kuvvetlerin ordusu gibi böyle takır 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 yürüdü her şey.
Güzeldi, evet.
Çok teşekkür ederiz.
Çok hoşuma gitti.
Güzeldi.
Çok beğendim.
Ekip arkadaşlarımız çok sağlam.
Ekip çok iyiydi. Çok iyiydi.
Evet, çok güzeldi.
Karakter olarak da gerçekten güçlüler.
Sizlerin de çok ciddi desteği oldu.
Evet.
Evet.
Hakikaten çok mutlu oldum buraya geldiğime.
Çok teşekkür ederiz. Sizden bunları duymak gurur verdi bize.
İlk defa bir yarışmadan, <laughs> estağfurullah, ilk defa bir yarışmadan ben bu kadar, diğer yarışmalar da çok güzel ama bu kadar kusursuz bir nokta aldım.
<laughs>
Önümüzdeki yıl bu yarışmanın daha ne kadar kusursuz olabileceği noktasında
İnşallah,
İnşallah.
hayal gücüm hakikaten şu an kilitlenmiş vaziyette.
inşallah. İnşallah.
Çünkü daha iyi ne kadar olabilir yani.
Ay çok teşekkür ederim.
Evet.
Olur da ne kadar olabilir?
Çok teşekkür ederim.
Şimdi biz böyle eşimle beraber gittiğimiz için valla şey de güzel oluyor. Aldığımız tepkiler de güzel oluyor. Bazı hobidaşlar geliyor, diyor ki ya benim hanım diyor evde diyor çekirdek yiyor diyor.
Hı hı.
Seninki diyor takım bağlıyor diyor şimdi.
Şimdi oraya gelelim.
Evet.
Oraya gelelim. Hanımefendiyi ben balık tutarken gördüm. Şapka <laughs> Hanımefendiyi balık tutarken gördüm.
Evet, şapkam uçuyor.
Hanımefendi amatör olta balıkçısı mı? Sizden kaynaklanan bir amatör olta balıkçısı mı? Yoksa sizi arada böyle zorlayıp ya balığa gidelim diyen bir amatör olta balıkçısı mı?
Valla ne zaman gidiyoruz diyor, emin olun. Yani programı ona göre yapıyor.
Çok güzel.
Bu hafta nereye gideceğiz?
Çok.
İşte Gemlik'e mi gidelim? Yok Mudanya'da mı takılalım? Narlı'ya mı gidelim? Çanakkale'ye ne zaman gideceğiz?
O zaman örnek bir hanımefendiyle
Böyle yani. Evet.
Evet, evet.
karşı karşıyayız. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben İnci Yılmaz. <laughs> Balığa aşık.
Evet. Biz ilk başta birbirimize aşığız.
Çok güzel. Çok
Sonra balıklara.
Önce evet,
çok güzel.
Sonra böyle aşık balıkçılar çıktı işte ortaya.
sonra evet. <laughs> Evet, şöyle YouTube kanalımız da var.
Şu aşık balıkçıları da şöyle biraz gösterelim. Harikasınız. Ama çok öyle mi?
Evet.
Çok dikkat çekici.
Instagram'da da evet,
Çok dikkat. Ben sizi Instagram'da gördüm sanki.
evet, görmüş oldum.
Görmüş olabilirsiniz, evet.
Belki de görmüşümdür. Hakikaten. Türkiye'de eşiyle birlikte balık avlayan çiftleri ben çok önemsiyorum. Bir de genç çocuklar görüyorum böyle 8 yaşında, 9 yaşında.
Evet.
Müthiş mutluluk duyuyorum, müthiş heyecan duyuyorum. Diyorum ki evet, ülkemizde bu iş daha da gelişecek, ümitleniyorum. Dolayısıyla sizlere de bu noktada buraya katıldığınız için, buraya vermiş olduğunuz emekler için, birbirinize bu kadar saygı duyduğunuz için, birbirinizi bu kadar sevdiğiniz için ve amatör olta balıkçılığı birlikte icra ettiğiniz için Balık TV adına ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Daha çok görüşeceğiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Herkese rastgele.
Saygılar sunuyorum.
<laughs> Gelecek nesiller için balık bitmesin.
Gelecek nesiller için balık bitmesin.